Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin de bugün fanlarıyla buluşmuş oldu. Fanlarıyla gelen esrarengiz kareleri sizlerle paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kerem Bürsin fanlarıyla buluşmuş ve muhteşem görüntülerle ekranlara gelmiş oldu. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti e, bugün e, fanlar günü olmuş. Fanlar e, sete gelmiş ve sette Hanker çiftini ziyaret etmişler. Ve çok güzel görüntülerle ekranlara gelmiş oldular. Mükemmel çiftimizden gelen esrarengiz kareleri ben de sizler için paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mükemmel çiftimizin esrarengiz karelerini sizlerle paylaşıyoruz. Umarım sizler de beğeneceksinizdir arkadaşlar. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden gelen esrarengiz kareler yine göz okşamaya devam etmekte. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.